Kardeşim
Çok çalıştın herhalde, değil mi?
Evet.
Kaç yıl böyle geçti hayatın burada?
En az altı yıl.
Gül gül.
Şimdi bu konuda <clears throat> devletimize, milletimize hayırlı bir şekilde, ailem fakir durumda şu an. Ailemize yararlı bir şekilde ne gerekiyorsa bunu yapacağız.
Evet.
Bu konuda daha ileriki zamanda düşünecek vaktimiz çok olacak.
Hı hı.
Şu an daha herhangi bir şey düşünmedik.
Evet. Aldın.
Ben bu bileti Mersin'de aldım.
Hı hı.
Biletin öğrenimi de çalıştığım yerde öğrendim. Herhangi bir şey yaşamadım. Sadece abime bilgi verdim bu konuda.
Hı hı.
Bu konuda abim bilgi sahibi oldu. Kameralar önünde gözüktüğü için bu aşırı derece duyuldu. Ve bu konuda bütün Türkiye'nin bilgisi oldu.
Şimdi siz
Öyle herhangi bir şey yok. Zaten cüzdanım yanımdaydı. Ben e, aynı gün çalıştığım yerde internette bu konuyla ilgili e, internete baktım. İnternete baktığım zaman inanmadım. İnanmadığım için abime aradım. Abim geldi. Kendisi gazete getirmişti. Gazetede öğrendik. Görevimi teslim ettim çalıştığım yerde. Bu çalıştığım yerde Kadolu dolum tesisiydi. Ben teslim ettim. E, görevimi teslim ettim. Ben direkt eve geldim. Bizim e, yoksulluk, e, bu biz emeğimizin alın terimizle çalışıyorduk bugüne kadar.
yoksulluk.
Kimsenin emeğine, herhangi bir emeğine göz dikmedik. E, kardeşlerimize alın terimizle bir şeyler sahip olduk. Hiç kimsenin e, malına, mülküne bugüne kadar herhangi bir zararımız, herhangi bir şeyimiz olmamıştır.
Evet.
Ve e, Allah nasip etti, kısmet etti. Bu kadar. Ben bu konuda bunları söyleyebilirim size.
Sen o heyecanı öğrendiğin andaki heyecanı anlatabilir misin? Kimlerle paylaştın, ne yaptın ondan sonra?
Sadece ailemle paylaştım.
Hı hı.
Sadece ailemle paylaştım. Bir görevime gelecek arkadaşla paylaştım.
Evet. Gör, istifa ettin mi hemen o anda? Çünkü gazetelerde çıkan haberler bu şekilde.
Yok, istifa etmedim. Yok, öyle bir şey yok. Ben size sadece şunu söyleyeceğim.
Hı hı.
Yalan yanlış haberler yapılmış bizim geldiğimiz zamanla ilgili. Bu haberlerin lütfen düzeltilmesini istiyorum. Çünkü insanların kırılmasını, üzülmesini istemiyoruz.
Yani siz ailece bir kan davası
Evet.
Yok, kesinlikle kesinlikle yalan.
yaşamadınız.
Hı hı.
Ben şimdi istediğiniz zaman e, hayır öyle yok yok kesinlikle öyle bir şey yok.
Ama barışmışsınız. Öyle bir sıkıntınız. Evet.
Öyle bir şey yok. E, yani bu ya haberin ne aslı var?
Evet.
Hı.
Ya siz de araştırabilirsiniz yani.
Evet.
Hı. Yani
Anladım.
Olmayan kesinlikle yok.
kan davası falan yok diyorsun.
Tabii ki sevinç.
Yani
Herkesin yaşayacağı sevinç.
inandı mı yani size gerçekten?
İlk başta inanamadı ama gerçekten duygularımızı paylaşınca inandı.
Evet.
Bil- bileti kızınız, sekiz aylık kızınız için çektiğiniz söyleniyor. Doğru mu? Onun şansına.
Ee, onun şansına ve kendi şansımıza, ailemin şansına gittiğim zaman çektim.
Tek bilet mi aldın?
Tek bilet aldım.
Yapmayı istediğin en büyük hayalin neydi? Yani mutlaka bir gün hani insanlar hayal kurar böyle. Param olursa ha.
Tabii ki, tabii ki evimiz yok.
Evlerimiz yok, kardeşler yok. En büyük insanın ideali ne olabilir? Kiradan kurtulmak, ev sahibi olmak.
Ev. Evet. Ev sahibi olmak.
Kardeşlerin ev sahibi e, hep hep Hepsi kirada.
Tabii tabii ben bütün kardeşlerim, bütün kardeşlerimin, ailemin, toplumumun, özellikle kendi ailemin yoksulluktan kurtarmak.
Peki paranın sizi, büyük paranın sizi değiştireceğini düşünüyor musunuz?
Kesinlikle, kesinlikle ben o gün neysem bugün de aynıyım. Düşüncelerim aynı. Ee, hiçbir değişiklik benden fikir olarak, sadece projelerim varsa projelerime, mantıklı projeler, bu konuda yararlı olabilecek şekilde projelerimi geliştiririm. Bizde aile birliği vardır.
Şahin mi düşünüyorsun?
Ailemiz için gereken neyse birlikte insanlarımıza, toplumumuza iş sağlamak.
Hı hı.
Bu işte insanlara faydalı olabilmek için en e, çalıştırılabilecek sigortalı işler ailemize sağlamak.
Evet, çünkü sen de emekçiydin çünkü.
Çünkü ailemize sigortasız, sigortasız çalışanlarımız var.
Evet.
E, asgari ücretin altında çalışanlarımız var. Bu insanları karnı doyurabilecek bir iş sağlamak.
Peki Mersin'de mi kalmayı düşünüyorsun ya da memlekette mi?
Mersin, özellikle şu an için Mersin'de.
Hı hı.
Kendimizi de aşırı derece değiştirmeyeceğiz. Kendimiz bu para bizi aşırı derece değiştirmeyecek kesinlikle.
Peki nasıl?
Ya kendi kendi tarlamız, icat aldığımız tarlalarımız vardı. elli altmış derece, yetmiş derece sıcağın altında. Ee, yazın Haziran, Temmuz ayında biz çok e, ezildik, çile çektik.
Çile, evet.
Doğru düz dershaneye gidemedim ben. O kadar liseyi bitirdikten sonra. Çünkü abilerim askere gitti, babam çalışamıyordu. iki üç abim askere gidince ben de doğru düz dershaneye gidemedim. Yanlış tercih yaptım. Dershanede ondan sonra hiç gidemedim.
Hı hı.
Gidemediğim için okuyamadım da.
Evet.
Hı.
Destek de yoktu.
Ne olmayı istiyordun?
Tabii ki öğretmen.
Evet.
Öğretmen olmayı düşünüyorum.
Evet.
Evet.
Deniz, Deniz döneceğiz biz Deniz.
Tamam. Peki abi.
Tamam.
Tamam, kolay gelsin.
Sağ ol Şahin.
Hadi canım.
Hadi.